Sevgili Ümit Yaşar'la beraberiz Büyükçekmece'de. Büyükçekmece'nin Sesleri adlı programdan önce kulisini ziyaret ettik. Sevgili Ümit abi, neler söyleyeceksin?
E, çok mutluyuz. Her şeyden önce mübarek Ramazan ayımız çok güzel şekilde geçiyor. E, Allah'ım herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkese e, hayırlara vesile olsun inşallah. E, güzel de gecede burada olmaktan, Büyükçekmece'de, Büyükçekmecelerle olmaktan çok mutluyum. Bu akşam çok güzel bir sahne olacak. Güzel bir sohbet olacak. İnşallah seninle beraber güzel bir gece yaşayacağız.
Özel misafirlerimiz var.
Tabii.
Kemanda orkestra şefimiz, maestromuz Şaban Gölge.
Merhabalar. Ben de burada olmaktan büyük keyif duyuyorum. Bu gece güzel bir etkinlik olacak. Gelen misafirlerimizi memnun bırakacağız.
Sevgili Erdal Bağcı burada ziyaretimize geldi, kulis ziyareti.
Evet öyle.
Ben e, benim değerli abim Kirvem, Ümit abimin sahnesi olduğu için buradayım. E, keyif alacağız. Bütün dinleyiciler buradayız. Heyecanla bekliyoruz Metin Bey.
Ümit abi, bir sürpriz duydum ben programdan önce. Ee, söylemek ister misin yeni şarkıyı?
Ha yok, şarkının ismini söylemeyelim de çok güzel bir...
Şimdi vermeyelim.
Şimdi ismini söylemeyelim ama herkesin sevdiği bir şarkı.
Ben ben şok oldum yani.
Ee, çok çok sevilen, çok güzel bir şarkı.
Müthiş bir şarkı.
Allah nasip ederse işte çok da sevilen bir sanatçı arkadaşımızdan bir güzel bir şarkı.
Müthiş bir şarkı.
Ee, başladık çalışmalara. Şaban Üstadımla beraber, Şaban Gölge Üstadımla beraber. İnşallah ee, Ramazan bayramından sonrasına akabinde yine güzel kliple geleceğiz. Onun haricinde akustik çekimlerimiz gelecek bir aynı zamanda.
Son son e, son bir hafta içerisinde yeni bir bomba var. Bunu e, izleyicilerle paylaşmanı isterim.
Bizde bomba bitmez.
E, bayramda neredeyiz? Bayramdan sonra neredeyiz? İlk programımız bomba geliyor. Neredeyiz?
İlk programımız derken öyle bir sordun ki anasını satayım ben bay bayramda iş yok şu an, bayramda iş bekliyoruz falan.
İlk sahne.
Hayır tamam, bayram sonrası. Ba- bayram derken şu an bayram dinlenmedeyiz.
Bayram sonrası. Bayram sonrası.
<laughs> Bayram sonrası Allah nasip ederse yine Büyükçekmece halkıyla ee, Büyükçekmece Kıyı Jolly Joker konserimiz var. on üç Mayıs itibariyle on üç Mayıs Cuma akşamı Büyükçekmece Kıyı e, Jolly Joker'de tüm Çekmeceli dostlarımızla, diğer e, yakın bölgedeki e, dostlarımızla bir araya geleceğiz. Konser, çok güzel bir konser yapacağız. İnşallah orada hep beraber o geceyi de bir şekilde atlatacağız güzel şekilde.
Bütün Büyükçekmece ve İstanbulluları bu güzel konsere bekliyorum. Sevgili Erdal Bağcı, teşekkür ediyorum.
on tane biletle geliyoruz Allah'ın izniyle. Biletix'ten aldık biletlerimizi.
Sevgili Şaban Gölge, teşekkür ediyorum. Çekiç Medya, Volt Türk, teşekkür ediyoruz.
Levent abicim seni seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Çekiç Medya, World Türk.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın.
Cansın.